Zincir marketlere ceza verilsin. Ama önce tarım ve hayvancılığı ayağa kaldırmak lazım ki denetim şart.
Rekabet Kurumu bir kez daha düğmeye bastı.
Evet.
Zincir marketler yeniden mercek altına alındı. 5 zincir
Dikkat
Evet yavrular dışarı çıkmaya çalışıyor değil mi oğlum?
marketin yanı sıra 15 tedarikçiye de ikinci soruşturma başlatıldı.
Aç bu aç.
Arkadaşlar 5 litrelik yok mu?
Bir bırak bakalım ne yapacak? Işığı görünce tepki verecek mi?
Maalesef yok diyorsunuz. Sunmuyorsanız sunmamazlık yapamazsınız. Bu stok şurayı ya. Bunları 10 gün 15 gün kapatma cezası vereceksin.
Aras, Aras yapma aşkım.
Hepsini kapatacak, tek market yapacak.
Aras, Aras kartonu bana ver bakalım çıkabilecek mi?
Madem özelde bu kadar fark ediyor.
Aras ver bakalım kartonu bana.
Zincir marketlere kartelleşme suçundan 2 milyar 700 milyon lira para cezası kesilmişti ve zincir marketler kesilen o cezanın
Oy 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 anneciğim oy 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 desene bir tane.
Evet, dikkat.
tamamını ödemişlerdi. Başlatılan ikinci soruşturma para cezası yetersiz mi kaldı sorularını beraberinde getirdi.
Baksana ya. Aa, bebiş evet.
Her ürünün etiketine 1 lira koyuyorlar.
Dur bakalım bunu böyle alalım bakalım ne yapacak.
O ceza da bizim cebimizden çıkıyor yani. Serbest piyasa değil mi? İstediği istediği fiyata satar.
Zincir marketlerin WhatsApp üzerinden haberleşerek fiyatları manipüle ettikleri ortaya çıkmış, ortak hareket ederek fiyatları şişirdikleri anlaşılmıştı.
Dur bak dur bakalım ne yapacak dur bakalım. Şşt, öyle yapma bir çıksın bakalım çıkabilecek mi?
Kesinlikle ceza ters kaldı abi.
Aras.
Bak bir bozuldu 7 lira verdim.
Dur. Dur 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 dur.
Şekeri nasıl yaptılar, manipüle ettiler.
Elleme bakalım ne yapacak.
İki katına çıkarıp yarıya indirdiler. Açılan yeni soruşturma hacim olarak birinci soruşturmadan daha küçük çaplı değil ve birinci soruşturma sonrası ortaya çıkan yeni deliller de dosyaya eklendi.
Dur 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 ama bak öyle yapma bebeğim. Aras. Dur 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 böyle yapalım. Hoppa. Bak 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 bak. Bak Alice diğer yavrularını emziriyor.
İkinci soruşturma 26 Nisan'da tamamlanacak.
Onu iki, iki
Rekabet Kurumu zincir market
Evet.
doğuyor.
kararını ise Eylül ayında verecek.